Kendini galiba çok iyi bir insan olduğunu zannediyor. Ama sonra bir de diyor ki bana lafları hani çok laf sokuyor bana. Diyor ki yani e, insanlar seni böyle şöyle seviyor. Ben bir şey istediği zaman sen git söyle onlara, yani onlar senin için her şeyi yapar çünkü. Ben dedim ki ama ben onlardan bir şey istemiyorum. Ben herkese iyi davrandığım için onlar da aynısını yapıyorlar. Sonra diyor, e, sonra diyor ki bana neden iyi davranmıyorlar? Kızım sen çünkü görmüyor musun? Sen onlara hakaret ettiğin zaman sence onlar sana iyi mi davranacaklar? Biraz bir onları düşün. Bu yüzden de belki Berkan seninle konuşmuyor. Çünkü e, bunu yani bunlara gerek duymuyor bunların konuşmasına. O yüzden bence de evet tam ar- yani şey arkadaş olmanıza gerek yok ama bir takımız. Orada tabii ki de destek verecek sana. Sabah günaydın demiyorsa demesin. Ama sen böyle böyle deme çünkü sen de aynı şeyi yapıyorsun.